Merhaba arkadaşlar, sayı doğrusu üzerinde 2 ile 8 çizelim arkadaşlar. 2 ile 8'e olan uzaklıkları toplamı 6 birim. Arkadaşlar 2 ile 8 arasında hangi sayıyı alırsanız alın 2'ye ve 8'e olan uzaklıkları toplamı her zaman 6 birim eşit olur. Demek ki bu sayı arkadaşlar 2 ile 8 arasındadır. Alınan x noktası en az a birim sağa ya da en fazla b birim sağa kaydığında elde edilen y noktası y eksi 2 artı y eksi 8 eşittir 8. Yani 2'ye ve 8'e olan uzaklıkların toplamı 8. Arkadaşlar burası 6 idi. O zaman dışarıya çıkacağız. Buradaki iki uzaklığın toplamı arkadaşlar 8 olacağına göre 2 ile 8 arasında 6. Aynı uzaklığı iki defa topladığım için arkadaşlar burayı 1 almak zorundayım. Yani 9 olmak zorundadır. O halde arkadaşlar biz buradaki x noktasını eğer 8 alacak olursak 8'den 9'a arkadaşlar kaydırdığımıza göre yani a'nın değeri 1. En fazla dediğine göre biz x noktasını 2 alabiliriz arkadaşlar. 9'a kaydırmak için 7 birim kaydıracağız. O halde b'nin değeri 7 olur. Buna göre a artı b toplamı cevabımız 1 artı 7 8. A seçeneğidir. Başarılar.